Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kardeşlerim, Kabe'nin örtüsü üzerinde bulunan hatlardan birisi de Bakara suresi yüz doksan sekizinci ayeti kerimesidir. Bu hatta Hicri İsmail tarafında Altınoluk'un bulunduğu kısımdaki örtü üzerinde yer almaktadır. Rabbimiz şöyle buyurur. Leyse aleykum cunahun en tebteğu fadlen min rabbikum. Rabbinizin lütfunu aramanızda sizin için bir günah yoktur. Cahiliye döneminde insanlar hac menasikinin yapıldığı yerlerde panayırlar kurar, ticaretler yaparlardı. İslam'a girdikten sonra artık buralarda ticaret yapmanın doğru olmadığını düşünmeye başlamışlardı. O nedenle Cenab-ı Hak böyle düşünmeyin, siz hac ibadetinizi yaptıktan sonra Allah'ın lütfunu, ihsanını, ikramını aramanızda sizin için bir günah yoktur buyurmuşlardır. فَاِذَا اَفَضْتُمْ مِنْ عَرَفَاتٍ, Arafat'tan sel gibi akmaya, Arafat'ı boşaltmaya başladığınızda فَاذْكُرُوا اللّٰهَ عِنْدَ الْمَشْعَرِ الْحَرَامِ, Meş'ari Haram'da Allah'ı anın. Meş'ari Haram, Müzdelife'de dağın tepesinde bulunan bir yerin ismidir. Buraya Meş'aril Haram denilmiştir. İşte burada namazlar cem edilerek, akşamla yatsı namazı Meş'ari Haram'da cem edilerek Allah anılmakta, Allah zikredilmektedir.